Merhaba OYUN RAYI sakinleri. Evet arkadaşlar. Bu videoya 4 like gelsin. Girişimi beğendiyseniz 4 like atın bu videoya arkadaşlar. Bugün delirtici parkur oynuyoruz. Yanımda yine uykucu Yiğit var. Neyse, uyku şeyi yapıyor, o yüzden dedim. Uykucu değil yani. Arkadaşlar bugün delirtici parkur oynayacağız Yiğit'le birlikte.
Sonra çıkmıyoruz. <laughs>
Bu ne lan? Lan böyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar Arkadaşlar bize arkadaşlıkta yüzleşirsiniz Roblox'ta.
Heh, tamam.
İsterseniz kabul edebiliriz ve sizinle videolar çekebiliriz.
Ha yok ya, çekemem. Vallahi göndermeyin. <laughs> Neyse boş verin. Benim yerim dolu.
Ama sizde bak sadece o şekilde var.
Yiğit sana bir şey diyeceğim. Ne diyecektim lan ben sana? Yiğit biraz bağırarak konuş da daha iyi sesin gelsin.
Tamam. Tamam. Sesim şimdi nasıl geliyor?
Biraz daha kötü. <laughs>
Nasıl ona? Arkadaşlar ben bakın dayanıyorum, kırmızı yerdeyim. Pembe yere geçiş yaptım. Şu an pembe yerdeyim. Pembe yerde zıplamalarımı yapıyorum.
Oğlum ya elime... Bir dakika arkadaşlar. Size Yiğit'in sesi gelmeyecek bir dakikalık. Ben de çünkü elime alıyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hemen bir saniyenizi ayırıp. 28 kişi izliyor, 3 kişi like atıyor. Bu nasıl bir adalettir? Neyse. Lan. Evet arkadaşlar, bunun devamını gelmesini istiyorsanız yine 4 like atın. <laughs> Neyse. Saçma bir şey oldu.
Aga bak ben neredeyim? Sarı yerdeyim kanka.
Nerede? O bir sarı yere gelmiş. Ben şu pembe yere geçemiyorum ya.
İşte.
Ana. Evet arkadaşlar, şimdi benim sesim hiç gelmeyecek. Elime en güç, en sıkı şeyimle sarılacağım.
Arkadaşlar ben konuşmuyor olabilirim çünkü konsantre oynuyorum.
Oha Yiğit bitiriyor.
<laughs> Ama ikinci bitişimi yapacağım. Oyunu.
Yiğit zor mu?
Bakacağım.
Hayır. Hayır.
İşte aslanlarıma doğru işte Beyza oğlum bak düştüler kazanma kanka kazanma ufacık geride.
Aynen.
Hadi.
Düşüyorum.
Ya arkadaşlar. Neyse ya. Gıcık oldum. Biraz kolsuzumdur.
Tutuyorum başlıyorum. Adam düştüm kanka. <laughs> Ama güzel gittim değil mi? Oğlum sondaydım ya.
Yiğit sen burayı nasıl geçiyorsun?
Sondaydım, gıcık oldum. Oğlum ben çok çok iyi geçerim ha. Oğlum en kolay yer burası zaten. Ben burada hiç ölmüyorum ki. Ben sadece şu yere düşüyorum kanka ben.
Aynen bende de öyle oluyor.
Al yine geçtim. Tekte. İki tekte. Arkadaş iyi bunlar da tekte ne oldu?
Ya burayı.
Şöyle bir minicik kare var, tamam mı kanka? Birazcık çok küçük bir kare var. Onun etrafına öleceğin çizgi çizmişler, ortasına atlamam lazım.
Yo artık.
Yukarıdan. Oğlum ben çok kolay geçtim.
Ana hayır, oraya geçseydim bitirmiştim ya neredeyse. Aha yeni bir şey geldi.
Kanka şimdi yeni haritayla bitirme. Şimdi haritaya yere geçiyorum.
Video.
Aa burası çok kolay. Oha! Ne yaptınız lan?
Oğlum 200 kişi çok kasıyor.
Ne yaptınız oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu iki sakince teker teker geçer misiniz lütfen?
Oğlum biz burayı nasıl geçeceğiz?
Oğlum nasıl geçeceğiz harbi? Yuh ya! Bu sallanmasın da herkes geçsin de oraya. Oğlum ne yapıyorsun? Geç artık. Geçtim ha. Kanka sen geçebildin mi?
Evet. Geçtim.
Lan! <laughs> Hayır ya. Lazer varmış. Oğlum bu dönen şey inanılmaz zor.
Yiğit döner şey çok zor diyor.
Oğlum bu dönen şey attı. Hemen insanı kalsın.
Ana. Hayır ya, ben döner şeye zıplayamadım. Yere düşmeyeceğim değil mi?
Oğlum ben
Tamam.
nerelerden geçiyorum lan?
Ya oğlum yere gidiyorum. What?
Nereye zıplıyorum? Oğlum bu ne lan? Çok zor bu. Dönen şey oğlum çok zor. Ne diyeceğimi ki bulamadım.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Elime aldığım için pek konuşamadım.
Usta bu sefer video bence 15-20 dakika falan oldu.
O kadar da fazla oluyor ya.
Biliyorum da. Arkadaş ben hep videolara Ha canlı yerler şu an ne canlı yerler gelecek video bitiyor. 15 dakika. Kanka bu sefer video 20 dakika olsun. 20 dakika. 20 dakikalık program
Lan what?
Çıldırma.
Öldüm.
Kanka yaz altına alt şey içinde yaz. Çıldırma %20 yani.
<laughs>
Oğlum ben tepeden düştüm. Oğlum neler daha kanka neyi zor söyleyeyim sadece.
Hadi dönen şeye gidiyorum, evet. Hadi, hadi buraya geçeyim.
Sonra gidiyorsun tamam mı? Zıplaması zor diğer taraf.
Oğlum ben niye bu dönen şeye bir zıplayamıyorum ya? Ben ne kadar kolsuzum. Ne oluyor lan?
Kanka şuraya please invisible. Oğlum bilmem ne. Oğlum bir tane güç olsa direkt paramı ona vereceğim. Ha öyle bir ne lazerlere.
Oğlum ne oluyor? Sonuna geldim öldüm lan.
Oğlum çok iyi. Ne kanka? Oğlum oyunda hit var cidden.
Hadi hadi Yiğit lütfen yeriyim. Arkadaşlar pek konuşmuyorum niyeyse videoda. Unutuyorum konuşmayı. Neyse.
Efendim?
Videoda konuşmayı unutuyorum.
<laughs> Çok çok. Mustafa videoda konuşmayı unuttu. Boşu boşuna kamera 148 saat açık kaldı.
Video var.
İki bunun videosu olabilirdi. Robo. Mustafa'nın bir
Yiğit bak videoyu izleyince benim nasıl gittiğimi göreceksin.
görmek istemiyorum belki. Düşüp kriz geçiriyorum.
Oğlum o minnacık yere ben nasıl atlayacağım?
Oğlum o minik şey atlamak zor zaten. Ya Allah diğerleri kolay da.
Hadi lütfen gidebileyim. Orayı ben geçtim mi? Diğer yerleri de geçerim de geçemiyorum.
Ana! Hayır! Keşke arkadaşlar benim gözümden görseniz ya. Burada neler çekiyorum görseniz. Geçiyorum tamam mı?
Evet.
O daire geçti bana kanka.
Sonra ne oldu?
Lan
Zıplayamadı. Hayır ya.
kaç dakika?
Çok zor. Baksana zaten hiç kimse o pembeye geçememiş.
Yiğit biliyor musun? Aslında videoda değildim.
Cidden mi?
Evet.
Yemin et.
Gerçekten.
İyi video.
Oğlum zaten konuşmamamın sebebi ben hiç bu kadar konuşmasam ne olacak? Al arkadaşlar ne oldu? Bakın izliyorsunuz, ne oldu lan? Kanalıma abone olmayın lan yiyorsanız. Şaka yapıyorum şaka.
Videoda mıyız?
Yok lan değilim. Bak.
Oğlum o zaman neden?
Ne?
Şimdi öldüm şaşmış.
Neyse boş ver lan. Biz kendimiz oynayalım.
Bunu görmesinler. Ben de oğlum orayı nasıl atlamış? Oha bak kanka şu
Şaka lan.
var ya.
Şaka lan şaka, videodaydım. Evet. İnandın mı lan?
O zaman ne?
İnandın mı?
Oğlum şey dedin ya, biraz inandım, hayır yiyorsa kanalımıza abone olun falan deyince ona biraz inandım.
Neyse. Kaç dakika olmuş lan videoda? Lan video işareti yok.
Çok çok video silinmiş.
What?
Mustafa pincini ya da giyecek ben.
Şu anda kamera... Ha buldum ya.
Oğlum ben her çıkarım, her çıkarım.
Arkadaşlar yanlışlıkla telefonlara girdim. <laughs> Neyse.
Her çıkarım.
Bakayım. 11 dakika olmuş. Son 4 dakika. Ne oldu lan?
Oğlum kanka 4 dakika daha oynayalım hadi. Ya da bundan sonraki turu bitirelim ve videoyu kapatalım. 17 dakika olsun.
Tamam aynen.
18 veya 19 dakika olsun. 10, 10, 10, 10 dakika oldu bitir.
Arkadaşlar Yiğit'in sesi size iyi gelmiyor olabilirdi. Ne olabilir ama özür dilerim. <laughs> Özür dilerim ne alaka ya?
Neden abi? Benim arkadaşlar mouse'um gitti benim.
Öldün ya.
Benim mouse'um gidiyor.
Yiğit'in mouse'u gidiyormuş.
Araba
Bu kolay ya, bu kolay, ben biliyorum.
bilmiyorum ki. Oğlum bu ne lan, çok zor. İmkansız. Ya çok zor. Çok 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 değil.
Şimdi bana noob diyecekler. Noob. Atlamak zor. Buradan böyle kalmadı. Ya ölmem de yerine düşerim kesin. Mesafede herhalde benim. Oğlum zıplaya basmıyor. Speed çalışmıyor. Kırayım mı? İlla ki benim de.
Anan.
Oha ya, speed'i kırılır mı şu an?
Lan hayır, yere düştüm.
<laughs>
Yiğit videoyu izle lan. Yiğit videoyu sonuna kadar izle. Şu dönen şeyde benim de nasıl olduğunu bir bak, tamam mı?
Tamam. Kanka ben bayağı ilerledim bayağı, bu döner şey zormuş.
Oğlum atlayamıyorum.
Aa ya senin yapacağın gravity ya. Neden gravity coin'le yaparsın ki?
Yiğit yüksek.
Ya tam W'ye bastım. W'ye basacağım diye ilerlemişim ya. Havadaymışım. Ben kendimi yerde sanıyorum. Gravity coil vermiş adam.
Oğlum zıplayamıyorum. Ben
Nasıl?
Yiğit şu gri yere geçince videoyu bitireceğim.
Ölüyorum. Tamam arkadaşlar, ben videoyu ya da belki. Hayır düştüm. Ya hayır ya. Hayır yeter ya. Olamaz yeter ya. Maviye geçtim. En iyi bendim kanka. En iyi ben gidiyorum. Parkur professional. Ya. <laughs>
Yiğit şu anda üzülüyor, ağlıyordur.
Ağlıyorum her şey gözyaşı.
<laughs> Ne alaka lan? Yiğit dedi ki her like bir gözyaşı.
Al sana maaş şey.
Yiğit'i öldürürüm, ağlatırım.
<laughs> Ne diyorum ben şimdi? Benim ağladığımı söyleyeyim. Like attım. 100.000 like attım. Yaparlar ne yapar?
Oğlum 11 bin like izle, 11.000 kişi izlemez bu videoyu. Atarlarsa da YouTube'dan para kazanmaya başlarım.
Başla. Aa.
Don't ben bile mavi yere geçemedim. Karar verdim. Ama geçti. Mavi yer değil de. Mavi yerde bunu nasıl yapıyorlar?
Ya neyse ya, gri yeri bitiremedim.
Kanka ben
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı.
Kanka dur, kanka dur, kanka dur, kanka dur.
Yiğit dur diyor, ne oldu?
Bir şey yap.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz biraz yani yanlış yapmışız diye derseniz de yorumlara eksi işaretini koyun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.